Suluyor.
<laughs> Ha?
He, selam gönder bakalım. Selam gönder.
Nereye gönderiyorsun selamı?
Önceden bu Cuma Camisi'ni kilise olarak falan da kullanıyorlarmış. Yani ben bu dün duydum da aslı astarı falan var mı onun?
Vakit camisi orasıymış. Orta yerdeki cami. Şimdi yukarı Harman'daki camiye götürünce, aman yapınca aşağı camiyi kaldırdılar orada.
Herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Video başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Arkadaşlar bugün gene hayvanlara bakıyoruz. İşte ben de hayvanlara saman götürmek için samanlığa geldim. Samanları attıktan sonra bakalım bugün ebemin evinde akşam yemeğine gitme gibi bir niyetim var. Onunla biraz sohbet muhabbet tarzında bir video çekmek istedim. İnşallah bu videoda diğer videolar gibi ebem kafamı kırmaz. Her şey hayırlısı diyorum. O zaman yavaştan video başlayalım. Ben şu samanları dama götüreyim. Ondan sonra bir daha. Evet arkadaşlar ben inekleri şimdi çıkardım. Bunlara sulamaya gidiyorum. Yani köyde de kar kalmadı. Neredeyse %60 %70 eridi. Bir bu geçen gelen grader'in yolları açarken kenarları yığdı, karlar kaldı. Ya işte. O kızım. Ha. Sabahtan biraz güneşliydi. Sonra bir daha havası bu şekilde oldu. Yani şu anda havası bulutlu. Dalaşmazlar ya, niye dalaşacaklar? Rüzgar! Ne yaptın Mehmet dayı?
Ne?
İnek mi suluyor?
<laughs> Ha?
He, selam gönder bakalım. Selam gönder.
Nereye gönderiyorsun selamı?
Muhterem abi olur ne bileyim. Emin abi.
Tüm arkadaşlara selam.
<laughs>
<laughs> Ihlamur köyünden.
Oh. Evet, inekleri bunlara getirdim ben. Yani ilk postayı getirdim. Bunlar içtikten sonra ikinci postayı getireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi biz inekleri suladık. Samanını falan attık. Annem de işte ineklere yem falan atıyor. Buzağlar da kendi kendine çıkmışlar, nasıl çıktılarsa. Bir yandan iyi oldu işte. Yürü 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 oğlum. Yürü, onlar seni süse hadi. Hadi oğlum. Hadi. Hadi bakayım. Hadi. Hadi oğlum. Hadi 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 hadi. Udey udey. Şöyle. Hı. Buzağları da emziriyoruz arkadaşlar. Şöyle. Yani buzağı da emiyor böyle.
Oğlum. Emiyor mu? O benim aslan oğlum. Annem de burada ineklere yem atıyor. Hepsini attın mı anne?
Ne atılmaz.
Hangine?
İyi var işte.
Ha.
Burada böyle babam dur bak gibi.
Nerede?
Üstüyle.
Üsküdar. Vah. Naylon kova mı? Teneke kova. Yok yok. Öyle kova yok. Evet.
Nereye koydum ben lan? Ya tamam atalım şundan.
Şimdi arkadaşlar bu sıraya atıldı. Şimdi şu karşıdaki sıraya atılacak şöyle. Bunlar da ineklere attığımız yemler. Cirbe ve pelit yemin karışımı.
Bunu onun için, diyor onun içine dolduruyorum bundan.
Ne?
Bundan çanağına.
He. Tamam.
Ben devle oynatayım gelin.
Şimdi şu kovayı dolduracağız arkadaşlar. Çünkü poşetle taşımak zor oluyor. O yüzden böyle hazırlıyoruz. Buraya koyuyoruz. Buraya getirdiğimizde de aha böyle kovalara doldurup doldurup kovalarla veriyoruz. Kovalarla dağıtmak daha kolay oluyor. O yüzden.
Evet, bu da tamam doldu. Evet arkadaşlar, ineklere falan da baktık. Ben şimdi ebemin evine gidiyorum. Yani onun evinde yemek yiyeceğimi de bilmiyor. Yani her şey sürpriz olarak gelişecek bakalım. Ne yemek yaptığı hakkında da bir fikrim yok. Gidince hep birlikte öğreneceğiz. Ben oraya varınca tekrardan açarım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi ebemin evine geldim. Yani ebemin evinin önleri de şöyle gördüğünüz gibi hala gar var. Burada gar erimemiş. Erimediği bir şey değil, Allah'tan buz falan tutmamış. Buz tutsa daha kötü. Evet. Giren bakalım. Evet. Geldik. Evet, ne yaptık? Evine yemek yemeye geldim.
He?
Yemek yemeye geldim.
İyi.
Hazır mı yemekler? Yaptın mı?
Kim?
Sen.
He, sen gari beni hayvanı kameraya çek de.
<laughs> Vallahi bak düzgünce video...
<laughs>
<laughs> Allah çarpsın, düzgünce video çekmeye geldim.
Gel sen de Allah aşkına.
Vallahi düzgünce video çekmeye geldim.
Evet, buraya videoyu çekmeye geldin değil mi?
Ya ondan değil ya bak, hem yemek yiyem hem sohbet edem de geldim.
İyi. Allah Allah. Ben ne yesem sen de onu yersin.
Biz de bir şey demedik canım.
Ekmek almaya geldim demiyor da video çek.
Vallahi ekmek ama gelmedim, ben yemek yemeye geldim.
Hazırda yemeğin yok. Bakalım hazırladık yemeklerden yiyeceğiz.
Yapacak bir şey yok.
Boynu çek. Çekme içine. Çek.
<laughs> İyi bakalım hadi.
Olmaz yavur. Çekme dedik.
Tamam ya.
Ha tam.
Vallahi düzgünce sohbet etmeye geldim bu sefer.
Sohbetime geldin.
Hem sohbet ederiz hem yemek yeriz diye geldim.
Sohbetime.
Evet arkadaşlar, yemekleri hazırlamaya başladık biz. Turşu, hoşaf, barbunya, bir de şurada çorba var. Ebeme bir de ben melemen yaptırdım. Kendim sevdiğim için. Tekrardan herkese merhaba. Biz akşam yemeğimizi yedik. Çayımızı falan da içtik. Şimdi akşam yemeği yemeden önce de bahsetmiştim. Bizim bu aşağıda Kocabunların yan tarafındaki Cuma Camisi var. Onunla ilgili biraz ebemle sohbet edeceğiz. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi çok da fazla röportaj videolarından anlamadığım için ebeme anlattırmaya çalıştım sizler için. Önceden bu Cuma Camisi'ni kilise olarak falan da kullanıyorlarmış. Yani ben bu dün duydum da aslı astarı falan var mı onun?
O kilise camisi diye geçiyormuşmuş.
Bu cami gavurlanmış. Etrafta bütün buraya cami, cuma kılma gelirlerdi. Bizim Acemler olsun, Manastır olsun. Orada hep buraya koca camiye gelirlerdi cuma kılma.
Hmm.
Ben bilirken ha.
Kaç senelikmiş? Kaç seneliktir sence o tahminen?
Ben kaç senelik olduğunu bilemem.
Evet.
Hasıl yukarıdaki cami aşağıda vardı. O cami, bu cuma camisi de.
Şey odanın buradaki.
Öteki de vakit camisi de, sokaktaki, odanın önündeki. Sen odanın önündekini bilmiyor musun?
Ben orayı bilmiyorum ama ben 94'lüyüm ben. 27-28 yaşındayım ben nereden bileceğim?
Odanın önünde o alanda cami vardı.
E ne oldu o şimdi?
Onu oradan göçürdüler.
Götürdüler mi?
Bir kıyında çocuklar, hoca çocukları okudurdu.
Hmm.
Orada düğün yemeği yapıyorlardı, hayır yemeği yapıyorlardı çocukların okuduğu yerde. Bir kıyında da camide namaz kılıyorlardı.
Oradaki şey
O camide asırda kaç sene oldu olalı?
ben 94'lüyüm işte ben ne yaş cami? 28 yıllık falan o cami. Ben o caminin yani caminin yapıldığını bilmiyorum da yani minarenin böyle yapıldığını sonradan yapıldı herhalde o minare. Tam böyle hayal meyal hatırlıyorum ben.
Ha. Ya işte camiden sonra oldu minare.
Ha, ben bunun yapılışını böyle hayal meyal hatırlıyorum. Hatta boyandığını falan da gördüm. Üstünün o minberinin minber var ya tam üstünde mavi yer.
Ha.
Oraya falan yaparlarken ben gördüm. Ama dediğim gibi caminin yapıldığını görmedim.
Nereden?
Peki o odanın öndeki cami niye yıkıldı be?
Ne işte oraya yukarı olunca, yukarı cami olunca o camiye oradan aradan aldılar.
O yeni yapılan caminin yeri boş muydu yoksa orada da böyle ne bileyim ufak
Boştu, boş. Orası mezardı.
neresi?
Yukarı Arman diyoruz ya.
He.
Aha o caminin orada yerler falan mezardı.
He. O
Evvel mezar orasıymışmış. Evvel orasıymış.
bu köyün mezarı.
Aha bu köyün mezarı orasıymışmış. Ta evvelki şeyin mezarı.
Ha, gavurlar zamanında yaşayan insanlar.
Ha, ha, orasıymış.
Buradan hangi gavurlar yaşıyordu be?
Valla ben Yunanlamış mı ne ben de bilmiyorum.
Yunanlar mı? Ne? Ermeniler mi? Yunanlar mı? Hangisi?
Ben ne bileyim. Aha o bizim evin başları falan bütün binamışmış. Su koca bağlı ya.
He.
Bizim yerler falan Binamışmış. Ha bizim
Ha, o Cuma Camisi'nde o gavurlar orayı kilise olarak kullanıyorlarmış değil mi o zaman?
he, burası kilise olarak kullanılıyormuş. Ondan sonra Vakit Camisi orasıymış. Orta yerdeki cami.
Hmm.
Şimdi yukarı Armağan'daki camiye götürünce, aman yapınca o aşağı camiyi kaldırdılar oradan.
Şimdi arkadaşlar bundan tam hatırlamıyorsam 4-5 sene önce bu yeni cami hani minareye falan çıkmıştım ya, o caminin önünde böyle harman gibi bir yer vardı. Oraya gazdılar bir ara böyle kafa tasları olsun, insan böyle gol kemikleri falan olsun. Orada bu tür kemikler falan çıktı. Yani ondan çıkmış demek ki.
Mezarmış oğlum, mezarmış. He.
Yani
Buralar mezarmışmış. Evvel burada düğün yaparken önce o mezarın içinden geçerlermiş. Tabi çalgıcılar. Burada düğün çok meşhurdu evvel.
hmm.
İlle de o mezardan geçerken de ille bir sakat oluyordu. Mezarın içinden geçiyorsun ya.
E canım sen çalgıyı çala çala mezarın içinden geçse sakatlık olmasın.
Ya içkisi, sıçkısı, bütün bu köyde oradan her bok buradaydı. İçkiler, sıçkılar, değmesazlardan geliyorlardı. Ondan sonra buraya düğüne. O şeyler ben gelmeden oldu hep.
E bu insanlar mezarın ortasından geçerken mezarın etrafında böyle duvardı, taştı, harımdı bir şey yok mu o?
Vardı. Benim geldiğimde vardı, olmaz mı? Benim geldiğimde koca koca
E bilerek geçiyorlardı kapıyı açıp da.
kapı yok ya, kapı yok, kapısı yoktu, çevrilideydi. Mezar çevrilideydi.
Ha onu soruyorum işte şimdi mezarın ortasından insanlar çalgı çala çala gidiyor diyordun ya.
Mecbur geçiyordum. He?
Yani o mezarın etrafını çevirmediler mi o zaman?
Yok.
Bomba öyle öyle mezardı yani.
Böyle mezarmış. Ortasına yol geçiyordu onun. Benim geldiğimde koca koca da taşla. Mezar.
Vallahi şimdi yapsan adamı vurala deme. <laughs> Vallahi şimdi yapsan adamı vurala.
De Nur amcanın o evin başındaki yere ve avurasının mezar taşlarını almış almış koymuşlar.
He.
O yerevin duvarlarına o ev iki kere yangından kurtardılar. O Selahattin'in evinin başındaki yere.
Hmm.
Onlar o evden gittiler Sımava. O yer evden gittiler. Yer evde duruyordu onlar.
Hmm.
Yukarıki evden yer eve indiler. Yukarıda koca evde aşebe duruyordu. Bir kıyında da dedengiller duruyordu o evin. Şimdi Ali amcanın ev durduğu ev var ya.
Hmm.
Onlar oradaydı. O öte tarafında da Nur amcan vardı. Sonra Nur amcan yer evi yapınca o yer eve indi. Aşebe vardı Nur amcanın anası.
Ben onu bilmiyorum.
Sen ne bileceksin? O da o evde kaldı.
Anladım.
Onlar o yer evden gittiler baba. Mezarın koca koca tikili taşlar vardı böyle mezarın başlarında komşular da. O taşları almış almış o evin duvarlarına koymuş. Hiç mezar taşı evin duvarına konulur mu?
Hiç yapılacak iş mi deme.
İki kere yangından kurtarmışlar onlar o evi.
Mezarın taşı alınır deve konur mu deme.
Ya, hiç mezar taşı.
Adamı yani öldürülen o. Adamın başına ne geleceği belli olmaz öyle bir şey yapsa.
Avu, hinci avu evin duvarında avu mezarların taşlarını koymuş o zaman Nur amca. O evin duvarında avu mezar taşları varmış.
Ey Allah'tan ev tepesine göçmemiş.
Göçmemiş, iki kere yangından kurtarmışlar, ben görmedim. İki kere yangından kurtarmışlar onlar o evi.
O koca bunlar sonradan mı yapıldı eve yoksa hani o Cuma Camisi varken de var mıydı o bunlar?
Olmaz mı? O ev, o koca bunlar ta gavurlardan kalmaymış o.
Geçen ben inek sulamak gittim de ahırdan duman çıkıyor ya. Böyle suyu elime değirdim, su ılık.
O su kışın sıcak olur. O bizim evin altındaymış. O kocamarın başı. Öteki de koca taşın altı var ya.
He.
Koca taşın altına giriyormuş o. Ona evvel lambala şeyler vardı. Çıralarla girerlermiş. Derinmiş. Bu kocamarın başı.
Valla.
Çıralar da sönüyormuş. Tam koca taşın altına girerlermiş bizim.
Havasızlıktan sönüyordur ne olacak?
Havasızlıktan taşlarda, taşın altında çıralar sönüyormuş. Yukarı gidemezlermiş.
Hmm.
Da o suyun başı nasıl şeyse herhalde kürmüş. Da gavur demiş Yunanmış mı neyi bilmiyorum.
Ben Yunan diye biliyorum ama.
Da işte Yunanlılarmış herhalde onlar. Bu şey demişler Ali Mama demişler. Sana demişler bu alana değmen kururam demişler.
He.
Karşılığını ne istediler de bilmiyorum. O da ben istemiyorum demiş. Dedirler bu suyun başına dirler koca keçe tıkmışlar. Bir keçe.
Keçe ne oluyor?
Keçe ne oluyor? Yün, koyunlar yünlerini keçe döküyorlar. Koyunlar yünlerini keçe dökerler. Aynı böyle halı gibi.
He.
Da koca keçe tıkmışlar dirle suyun başına.
Koca bunların.
Ha bu koca marın başında neredeyse keçe varmıştırlar bu suyun başında.
O koca bunların üstündeki beton yani ne zaman oldu?
O betonu da ne zaman Hatice'nin muhtarlığında yaptılar onu.
Daha sonra mı yaptılar onu? He, daha yeni o zaman daha.
Sen Hatice'nin muhtarlığını sen bilmezsin.
Ben bilmiyorum ne oldu.
Ne bileceksin? Hatice'nin muhtarı.
O zaman daha yeni oldu o.
Yine o.
He.
Orada kocamanın üstü açıktı evvela. Şey yoktu, üstünde beton yoktu.
Hmm.
Kar üstünde bir kapalı tahta mahta var mı onu hiç bilemiyor. O betonu sonra atıldı onun üstüne. Kocamanın üstüne.
Çeşme caminin olduğu yerden aşağıda baya değil mi?
He.
Böyle 1,5-2 metre böyle şey aşağıda kalıyor.
Daha ana hindi orada bir taş tikilip durur caminin avlusunda ya.
He, ben de onu soracaktım. O taş nereden geldi?
Ben ne bileyim nereden geldiğini.
Var mıydı orada o baya?
Nereden olmaz mı? Da gavurlardan kalmamış şunlar hep.
Üstünde yazılar, numaralar bir şeyler yazıyor o taşın.
Gelenler hep camiye, bak dışarıdan yabancılar geldiler mi? O taşı bakarlar, o camiye bakarlar. O camiye illa dışarıdan gelenler o camiye bakıyorlar. Onun kapısı üst kıyıdaymışmış evvela. Caminin.
Bilmiyorum vallahi ben.
Üst, ne bileceksin? Ben gelmeden dönmüş.
Hmm.
O kapı üst kıyıdaymıştı. O kapıyı sonra çevirmişler oraya. Yan başına sonra çevirmişler. Da o kapının orada yerde para varmış da diyorlar.
Nerede? Eski kapının olduğu yerde.
Eski kapının orada yerde diyorlar.
Yani aslı astarı yoktur onun. Yalandır o.
Öyle dönüyormuş o gelenler oraya diyorlar.
Yalandır o. O aslı astarı yok. Bu zamana kadar herkes biliyormuştur onu zaten. Öyle bir şey olmuş olsaydı zaten o caminin etrafında kazılmadık yer kalmazdı.
Kazamıyorlar işte. Camiyi mi devirecekler?
He.
Kazamıyorlar. Ya kapının orada yerde diyorlar, para varmış diyorlar. Da gelenler diyorlar, o paranın başına dönüyor diyorlar. Ama camiyi mi yıkacaklar? O camiyi yıkana kadar hiç gören olmayacak mı?
Yani.
Korkularına giremiyorlar oraya işte. Gelen o camiye illa bakıyor. Ama caminin içinde bayağı 5-6 namazlar vardı. Namazlar yayılmışlar da illa rahmetli falan. O camide kılarlardı. <clears throat> Biz bile oralarda Bahçesi var kana. Ondan sonra bulgur kaynatırka, ekin yıkakına. Bütün o camide namaz kılıyorduk. Caminin içinde.
Ya o caminin içi böyle içine ben küçükken çok giriyordum da içine girdim mi insanın içi böyle bir tuhaf oluyor ya.
Yani
Değişik hissediyor kendini insan.
hem de
Değişik bir kokusu var yani caminin.
davanında tahta var. Tahtalar hep kırılmış, karı çürümüş.
Hmm.
Tahtalar hep çürümüş.
Değişmesi gerekiyor ha.
Ya, kim değiştirecek de kim
Ya değişse bile eski düzenini yapamaz insanlar.
ya eski ince canlandırsalar da yine buralarda namazı gelen giden namaz kılsın diye
Aslında faaliyete geçirilse o cami sonuçta yani tarihi eser gibi geçiyor.
geçirirse o eser işte o.
Yani tarihi eser,
Onun tabanını güzel döşeseler de gelen giden namaz kılsın, bu tarihi buradan kalkmasın deseler olur.
değil mi? Köyün önden gelen insanlara yani böyle lüzumsuz yere para harcayacaklarına bu caminin yani tadilatına madilatına şey yapsınlar, değil mi?
Aa, o
İçini toplasınlar, pencerelerini taksınlar. Bu pencere mencere kalmamış camide. Biri kırılmış, arka tarafta camlar kırılmış. Bir Lez amca da oraya tahta mahta bir şey gerinmiş.
Kuşlar bütün camlardan girmişler, bütün yığım yığım eşlemişler oralara.
Değil mi?
Ben çoktan beri girmedim.
Yani köye çok lüzumsuz masraf ediyorlar.
Çoktan beri girmedim.
Yani onu öyle yapacağınıza köyüm yani köyde bir tane tarihi eser yer var, onu da bari böyle sahip çıkalım, değil mi?
Ta, oraya tarihi cami. Davanını döşeyem de gelen giden namaz kılsın. Burada disele olur.
Aynen.
Duvarları sağlam.
Ya en azından yani şeyi kalır.
Ya tarihi cami, tarihi.
Ha, tarihi kalır yani.
O işte gavurlardan kiliseymiş o. Gavurlardan kalmaymış o cami. O suyu da gavurlar getirmiş.
Ama iyi su getirmişler be. O suyun ben bir kere dindiğine, bir kere böyle az aktığını görmedim. Ama kötü yanı var.
Ya
İçtin mi hemen şişiriyor adama.
ya su kaba çayı ya kaba suyu.
Ama çayı da güzel oluyor değil mi oranın? Ha.
Kireçli.
Böyle hemen tıkılıyor hemen midene.
De, Kireçli. Eskiden ıpraklan suylara oradan geliyordu da ıpraklan götleri bütün kireç taş oluyordu. Hince bak var mı ıpraklarda kireç?
Yok. Benim anlamadığım yani yazın nasıl buz gibi oluyor da kışın nasıl ılık oluyor ya. Hadi onu da geçtim. Geçen inek salma falan gittim hemen inek sulama falan gittim arkadaşlar. Yani suya bir baktım içi yani bu ahardan böyle buhar çıkıyor.
Kışın ısıcak oluyor.
Ha neden oluyor ki o, onu merak ediyorum.
Suyu derinden geldiğinden herhalde.
E tamam o öyle de.
Derinden
Yazın nasıl soğuk oluyor?
yazın da neden? Yazın da işte ısıcak görmüyor suyun başına.
Ha.
Yazın da öyle soğuk oluyor. Kışın da soğuk görmüyor onun başı.
E köyde böyle daha başka tarihi yerler var mı be? Biliyor musun?
Yok, ben başka yer bilmiyorum.
Böyle eski yerler, eski ne bileyim tarihi mekanlar falan.
Tarihi başka yer bilmiyorum. Ora çok tarihi, çok eski.
Çok eski değil mi?
Yunanlılanmış, Yunanlılan buralar.
Bir asırlık var mıdır? 100 senelik.
Vardır olmaz mı?
Vardır değil mi? Bir asırlık cami mi?
Tabii.
Camidir orası belki.
Ya 100 senelik olmaz mı? Kaç senelik Allah bilir. Bak o tarihi geçmiş, o Yunanlıların tarihi geçmiş. Bakınca bak Müslümanlar duruyor.
Hmm.
Yunanlılar varmışmış burada. De bizim ablanın evinin altında ambar varmış. Da ben oraya kenara soğan dikerdim. Soğan dikerken oraya sürerdik. Altına yumak yumak kar gibi buğday çıkardı. Ben oraya kenara soğan dikerdim de.
Allah Allah.
Ambar varmışmış orada. Ambarda yanmış. Orada yanık yumruk gibi bu topak topak arı buğdaylar çıkardı. Hem o şey çıkardı, bir de şarap küpleri. İki tane de şarap küpü çıktı. O da bizim evin başından.
Burada.
Boş ha. Şarap küpüymüş. Hiç içlerinde bir şey yok.
Anladım. Evet arkadaşlar, yani Cuma Camisi ile ilgili ben biraz bir şeyler anlatmaya çalıştı. Yani daha bu Çardaklı mezarı var, onunla ilgili de konuşabiliriz ebemle. İşte köy gediği var. Daha önce orası da böyle gavurlan böyle inşa ettiği böyle köylük alanmış. Onlarla da ilgili konuşabiliriz. Eğer yani bu tür konuşmalar yani beğeniyorsanız bu tür konuşmaları aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.